Merhaba arkadaşlar, 7. sınıf Fen Bilimleri Dersi 2. dönem 1. yazılı sorular ile karşınızdayız. A bölümü. Aşağıdaki bilgiler doğru ise parantez içine D, yanlış ise Y yazınız. 1. Bileşikler aynı cins atomlardan oluşur demiş. Yanlış. Bileşikler farklı cins atomlardan oluşur. 2. Çözeltiler homojen karışımlardır. Evet, doğru. Homojen karışımların bir diğer adı da çözeltidir arkadaşlar. 3. Karıştırma yöntemi çözünme hızını azaltan bir etkendir. Tam tersi olacak. Arttıran bir etkendir. O yüzden yanlış diyoruz. 4. Karışımlar sembol veya formüllerle gösterilmez. Evet, karışımların varsa özel adları olur arkadaşlar. Örneğin limonlu su ve şekeri karıştırdığımız zaman limonata oluyor. Bunun gibi. O yüzden buna doğru diyoruz. 5. Atık pillerin toplanması ve bertarafı ile ilgili görevleri yerine getirmekle sorumlu kuruluş Çevko'dur. Yanlış arkadaşlar. Daha çok TAP bu işi yapar. 6. Bilimsel bilgiler zaman içerisinde değişime uğrayabilir. Tabii ki bu da doğru. 7. Tuzlu su karışımı yoğunluk farkı yöntemiyle bileşenlerine ayrıştırılır. Hayır, buharlaştırma yöntemiyle. O yüzden yanlış diyoruz. 8. K sembolü ile gösterilen element karbondur. Hayır arkadaşlar, karbon değil, potasyumdur. O yüzden buna yanlış diyoruz. Açık renkli yüzeyler ışığı çok az soğurur. Evet, doğru. Çünkü açık renkli yüzeyler ışığın büyük bir kısmını yansıtır. 10. Kırmızı renkli bir cisme yeşil ışık altında bakılırsa cisim siyah görünür. Evet, bu da doğru arkadaşlar. B bölümü. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle doldurunuz. 1. Atomun yüksüz taneciklerine nötron diyoruz. 2. Atomda üzümlü kek modelini tabii ki Thomson yapmıştır arkadaşlar. 3. Petrolün rafinelerde çeşitli ürünlere ayrıştırılmasında tabii ki damıtma yöntemi kullanılır. 4. Farklı cins atomların kimyasal bağlarla bağlanmasıyla bileşikler oluşur. 5. Çözeltilerde temas yüzeyinin genişlemesi çözünme hızını arttırır arkadaşlar. 6. Atomlar atom modeline göre bölünüp parçalamaz. Tabii ki Dalton atom modeli. 7. Bir cisim üzerine düştüğü ışığın hepsini yansıtıyorsa beyaz görünür. 8. Mavi gömlek üzerine beyaz ışık düştüğünde gömlek tabii ki mavi renkte görünür. 9. Işık düşen yüzeylerde oluşan ısınma tabii ki soğurulma ile gerçekleşir arkadaşlar.
Işık bir tabii ki enerji türüdür. C bölümü aşağıdaki çoktan seçmeli sorularda doğru seçeneği işaretleyiniz. 1. Modern atom teorisi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Çekirdekte proton ve nötronlar bulunur. Evet, doğru. 2. Elektronlar çok hızlı hareket ederler. Bu da doğru. 3. Elektronların bulunduğu yerler kesin olarak belirtilir. Yanlış arkadaşlar. Elektronlar zaten çok küçüktür ve bakın burada çok hızlı hareket ettiklerini belirttik. O yüzden tam da buradadır diyemeyiz. Çünkü biz tam buradadır dediğimiz anda o arayı milyon kere dolanmış olacak. O yüzden 1 ile 2 diyoruz. Cevabımız C. 2. Atomu oluşturan tanecikler aşağıdaki gibi numaralanmıştır. Buna göre verilen ifadelerden hangisi doğrudur? A. Bir negatif yüklü taneciktir. Bakıyoruz 1 burada nötronu gösteriyor arkadaşlar. O yüzden yanlış. 2. Atomun kimliğini belirleyen taneciktir. 2'ye bakıyoruz. Pozitif yüklü yani protonlardır ve protonlar atomun kimliğini belirleyen taneciktir. Doğrudur. Cevabımız B şıkkı. 3. Verilen modellerden hangileri elementi temsil etmektedir? Arkadaşlar elementler tek çeşit atomlardan oluşan maddelerdi. Bakın burada tek çeşit var. Burada tek çeşit var. 3 ve 4'te ise arkadaşlar ikişer çeşit var. O yüzden yanlış diyoruz. Burada cevabımız 1 ile 2, B şıkkı. 4. Tabloda verilen element isimleri ve sembolleri ile ilgili bilgilerden hangileri yanlıştır? Sodyum sembolü Na'dır. Doğru. Kalsiyum arkadaşlar K verilmiş. Yanlış. Kalsiyumun sembolü C olur ya da burada K'nınki potasyum olacaktı. O yüzden bunu yanlış olarak işaretleyelim. Kükürt S demiş. Doğru. Berilyum BE olacaktı arkadaşlar. B olarak verilmiş. O yüzden yanlış olan bakın burada 2 ile 4 diyoruz. D şıkkı. 5. Aşağıdakilerden hangisi aynı cins atomlardan oluşmuş molekül modeline örnek verilebilir? Aynı cins olacak ve molekül olacak arkadaşlar. Bakın burada C şıkkında ikişerli ikişerli siyah aynı çeşitten oluşmuş gruplarımız var. Demek ki cevabımız C şıkkı. 6. Yukarıdaki tabloda verilen karışım örneklerinden hangileri heterojendir? Arkadaşlar heterojen karışımlar hatırlarsak karışımı oluşturan maddeler ayrı ayrı görülebiliyordu. Ayran heterojendir, doğru. Çorba heterojendir, doğru. Maden suyu ve kolonya homojen karışımlar ve çözeltilerdir. O yüzden bunları almıyoruz. Cevabımız 1 ile 2, B şıkkı. 7. Aşağıda bazı atom ve molekül modelleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Toplam 6 tane molekül vardır. Bakalım. 1, 2, bakın bu da 3, 4, 5. Arkadaşlar 5 tane molekül varmış. O yüzden yanlış. Çünkü burada 6 tane diyor. Cevabımız A şıkkı. Diğerine bakalım. Aynı cins atomlardan oluşan 2 tane molekül vardır. Evet bakın biri burada, biri de burada. Farklı cins atomlardan oluşan 3 tane molekül vardır. Bakın o da bu, bu ve bu. 3 tane doğru. 5 tane element atomu vardır. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Yani bu da doğru. Yanlış olan cevap A şıkkı. 8. Özellikleri verilen molekülün formülü aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yapısında 5 tane atom bulunur. Bakalım. 1, 2, 3 de oksijen var. 5 tane. Bu doğru şimdilik. 2 tane oksijen, 1 tane karbon, 3 tane, 2 tane hidrojen, 3 tane hidrojen, 1 tane de azot, 4 tane. Bakın hemen cevap A şıkkında çıktı. 3 farklı türde atom içerir demiş. Zaten bakın hidrojen, azot ve oksijen 3 çeşit. Ama diğerlerinde 2 ve 1 çeşit var. Cevabımız A. 9. Yanda verilen kaptaki suyun içerisine bir miktar şeker atılıp karıştırılıyor. Bu olay ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Su çözücü, şeker çözünen maddedir. Doğru. B. Homojen karışım yani çözelti oluşur. Evet bu da doğru. C. Şeker suda iyonlarına ayrılarak çözünür demiş. Yanlış arkadaşlar. Moleküllerine ayrılarak çözülür. Tuz iyonlarına ayrılırdı. Bunu da hatırlatalım. Cevabımız C şıkkı. 10. Serdar öğretmen çözünme hızına nelerin etki ettiğini öğrencilerine sorduğunda şu cevapları almıştır. Yusuf, çözünenin temas yüzeyi arttırılırsa çözünme hızı artar. Bu arkadaşımız doğru söylemiş. Zeynep, çözücünün sıcaklığını arttırmak çözünme hızını arttırır. Bu arkadaşımız da doğru söylemiş. Ayşe, çözeltiyi karıştırmak çözünme hızını azaltır. Yanlış, arttırır olacak. Bu arkadaşımız yanlış söylemiş. Bakalım şimdi buna göre hangi öğrencilerin yaptığı yorumlar doğrudur? Zaten soruyu okurken çözmüştüm. Yusuf ve Zeynep diyoruz. Cevabımız C şıkkı. 11. Yanda verilen kutuya aşağıdakilerden hangisi atılmamalıdır? Bu bir geri dönüşüm kutusu arkadaşlar. Teneke içecek kutusu geri dönüştürülebilir. Gazete kağıttır, geri dönüştürülebilir. Plastik şişe geri dönüştürülebilir. Çürümüş sebze atıkları geri dönüşüm kutusuna atılmaz. Cevabımız A. 12. Şekilde verilen taralı bölgenin hangi renkte görünmesi beklenir? Arkadaşlar bakın kırmızı, yeşil ve mavi ana renklerimiz birleşmiş ve burada beyaz oluşur. Çünkü bütün renklerin karışımından beyaz oluşuyor. Cevabımız A.
13. Günlük yaşamdan verilen aşağıdaki örneklerin hangisi ışığın soğurulması ile ilgili değildir? A. Güneş ocağı kullanarak yemek pişirmek. Evet, bu ışığın soğurulması. B. Yazın açık renkli elbiseler giymeyi tercih etmek. Evet, bu da ışığın soğurulması. C. Gök kuşağında farklı renkler gözlemlemek. Bu arkadaşlar ışığın kırılması ile alakalıdır. Soğurulma değil. O yüzden cevabımız C şıkkı. 14. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? 1. Beyaz ışık altında her cisim kendi renginde görünür. Evet, doğru. 2. Beyaz cisim üzerine hangi renk ışık düşerse cisim o renkte görünür. Bu da doğru. 3. Mavi, yeşil ve kırmızı ışıklar üst üste çakıştırılırsa siyah demiş. Hayır, az önce yaptık. Beyaz ışık elde edilir. O yüzden yanlış diyoruz. Cevabımız 1 ile 2. B şıkkı. 15. Düz aynadaki görüntüsü şekildeki gibi olan saat gerçekte kaçı göstermektedir? Arkadaşlar simetrisini çiziyoruz. Bunu en kolay çözmenin yolu yazılı kağıdınızı ters çevirip tersten bakacaksınız. Ters çevirdiğimizde arkadaşlar şuraya saatimizi çizecek olursak bakın şuradaki akrebimiz şuraya gelecek. Yani şu noktaya gelecek. Şu şekilde ve şu şekilde olacak. Bu şekilde de saat gördüğünüz gibi arkadaşlar 7'yi gösteriyor. Cevabımız C şıkkı. 16. Şemada bir ayna görseli ve kullanım alanları numaralandırılarak verilmiştir. Buna göre şemadaki aynanın kullanım alanlarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar buradaki çukur aynadır ve çukur ayna araba farlarında kullanılır. Makyaj aynalarında kullanılır. Mağazaların güvenlik aynalarında tümsek ayna kullanılır. O yüzden bunu almıyoruz. Dişçi aynalarında yine çukur ayna kullanılır. Bu da doğru. Yani 1, 2 ve 4 olacak. Cevabımız C şıkkı. Yazılı çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.